Coşkun Özholding Sanayi ve Ticaret programını sunar.
Sanayi ve Ticaret programıyla karşınızdayız değerli izleyiciler. Yayınımıza Kanarya Et Grup Yönetim Kurulu Başkanı Burak Şahin eşlik edecek. Sayın Şahin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Öykü Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun katılımınız için. İlk olarak Kanarya Et Grubu tanıyarak başlayalım mı?
Tabii ki. Kanarya Et Grup e, hikayesine bin dokuz yüz altmış senesinde İstanbul'un Fatih ilçesi Fındıkzade semtinde babam Bilgin Şahin tarafından kasap dükkanı olarak kurularak başladı. E, sadece parakende satış yaparak bir on beş yıl kadar hizmetini sürdürdü. Sonra parakendede isim yaptıkça e, restoranlar, İstanbul'un seçkin restoranları, otelleri babamdan et istemeye başlıyor. Öylelikle seksenli yıllarda toptan işine de başlıyor. E, seksenli yıllardan itibaren de bugün bulunduğumuz yerde fabrikamızı kuraraktan, e, toptan ve parakende olarak ticaretimizi yürütüyoruz.
Hı hı.
İstanbul'un en eski ve köklü et firmalarından, sektörde en eskilerden bir tanesiyiz.
Hı hı. Peki e, ürünleriniz ve ürün çeşitlerinizi e, biraz anlatır mısınız? En çok hangi ürünleriniz revaçta?
Valla ürünlerimiz biz, e, kırmızı et sadece satıyoruz. Dana ve kuzu ürünleri ve bunlara bağlı olarak şarküteri gruplarını, bu etlerden ürettiğimiz şarküteri gruplarımız var. E, en çok biz tabii kuzuda çok, e, meşhur olduk. E, kuzumuz Manyas bölgesi, Balıkesir'in Manyas bölgesi kuzusunu satıyoruz. Danada da Afyon bölgesi. E, en çok tercih edilen ürünlerimiz kuzu ürünlerimiz ve bize özel kasap sucuğumuz ve köftemiz çok revaçta. E, biz toptan olaraktan hem karkas satış yapıyoruz hem de parakende de, e, e-ticaret sitesi üzerinden satışlarımızı yürütüyoruz. E, ürünlerimizin tercih edilmesinin nedeni hiçbir zaman bölge değiştirmememiz. E, altmış yıldır standart olarak Afyon ve, e, Balıkesir yöresinin ürünlerini satmamız, e, müşterilerimizin, e, en önemli tercih nedeni oluyor. E, yüksek kalitede ürün satıyoruz. E, söyleyeceklerim bunlar.
Hı hı. Peki biraz da internet üzerindeki çalışmalarınızdan bahsedelim. Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz internet üzerinden?
İnternet üzerinden tabii biz pandemi süreciyle internet satışına başladık. Öncesinde parakende dükkan olarak işletmemiz vardı. E, tabii parakende, pandemi sürecinde parakende sektörü çok yoğun bir talep gördü. E, bu süreçte biz de dedik ki, e, altyapımız zaten var. E, biz de iş modelimizi değiştirelim dedik ve internet üzerinden bir sitemizi kuraraktan satışlara başladık.
E, sistemimiz şu şekilde işliyor. Müşterilerimiz sistem üzerinden e, siparişlerini veriyor. E, biz de e, şu anda sadece İstanbul ve e, sadece haftanın bir günü, Cuma günü de e, Bursa'ya olmak üzere e, ertesi günü ürünlerimizi sevk ediyoruz. Bir rut planı oluşturduk buna göre. Bu rut planına göre araçlarımız kendi soğuk zincir e, araçlarımızla sevkiyatlarımızı yapıyoruz. E, burada tabii şu da oldu. Hani müşterilerimizin talepleri doğrultusunda hani e, e-ticareti kullanmak istemeyen, e-ticarete sıcak bakmayan bazı müşterilerimiz oldu. Onlar için de bir WhatsApp hattı kurduk. WhatsApp hattından e, onların da siparişlerini hazırlayıp kendilerine gönderiyoruz. E, bu tabii şunu da ortaya çıkardı. Biz bir burada tabii bir aile ortamı oldu. Biz e-ticaret üzerinden satış yapıyoruz ama bir mahalle kasabı gibi hizmet ediyoruz. E, bunu şöyle size açıklayabilirim. E, mesela müşterilerimizin özel bir etini özel işlemesini istiyor. Özel bir sipariş vermek istiyor. E, bununla ilgili bize ya sistem üzerinden ya da e, WhatsApp hattımızdan sipariş geçerek kişiye özel ürünler de hazırlayıp gönderebiliyoruz.
Hı hı.
E, E-ticaretimizi bu şekilde yürütüyoruz. İnternet üzerinden satışımızı bu şekilde yürütüyoruz.
Hı hı. Eee, tabii şimdi pandemi sürecini yaşıyoruz. Eee, birçok sektörü de etkiledi. Pandemi sürecinde işleriniz nasıl etkilendi?
Pandemi sürecinde tabii biz restoran ve otel ağırlıklı çalıştığımız için İstanbul'da tabii onların kapanması bizi olumsuz yönde etkiledi. Ama dediğim gibi perakende sektörü hızlı olduğu için biz bu arada kasaplara da hani toptancı olduğumuz için kasaplara da e, karkas et satışında bulunuyoruz. E, karkas et satışımız çok hızlandı. Bir de bizim kendi perakendemiz çok hızlandı. Hani bir taraf durdu ama bir taraf çok hızlı geçti. E, ben şöyle söyleyebilirim, et ticareti üzerine belki e, e-ticaret üzerinden yani sanal ortamdan yapılan alışverişlerde Türkiye yani gıda sektörü beş yılda kat edeceği yolu bu süreçte altı ay gibi kısa bir sürede kat etti. E, firmalarımızı ben kutluyorum. Bu sürece de çok sıkı ve iyi bir şekilde hemen adapte oldular ve çok hızlı bir geçiş sağladılar. E, altyapılarımız tabii uygundu buna ve hızlı çalıştık, hızlı tepki verdik. E, ve bu ticaret yani bu iş modeline hemen uyum sağlayabildik. Benim gibi tabii birçok firma daha bu iş modeline geçti. E, yani Türkiye'nin e, dinamik gücünü buradan görebiliyoruz aslında.
Hı hı.
Gayet hızlı tepki verebiliyor ticarette gelişmelere.
Hı hı. Az önce siz de bahsettiniz restoranların da e, kapanması pandemi sürecinde. Peki e, restoranların kapanması sizi nasıl etkiledi ve nasıl e, hemen çözüm yolları buldunuz bu konuda?
Tabii restoranlar yani e, bu süreç tabii dünya genelinde çok sıkıntılı bir süreçti. Bir de yeme içme sektörü bizim ülkemizde en çok etkilenen sektör oldu. Tabii bu bizi direkt etkiliyor. Yani bizim gibi sadece et değil, hani restorana binlerce ürün e, tedarik eden firmalar var. Hepimizi olumsuz etkiledi. Ben dediğim gibi hani firma özelinde, yani genel anlamda sadece toptan işimiz, şey, e, sadece restoran ve otellere ürün satmadığımız için hani biz e, firma özelinde konuşuyorum. Hani perakendemiz ve e, kasaplara da satışımız olduğu için hani çok çok olumsuz etkilenmedik. E, bir şekilde işimizi devam ettirdik ama genel anlamda tabii yeme içme sektörünün kapanması e, birçok sektörü çok olumsuz etkiledi.
Hı hı.
Çok olumsuz etkilendi. Yani inşallah bu süreçleri aşacağız, atlatacağız. E, aşılamalarla birlikte inşallah hızlıca e, tekrar eski ticari günlerimize, ticaretimize dönebileceğiz inşallah.
Evet, aşılamada da çok ciddi bir ivme e, kaydettik. Pandemi sonrasındaki döneme de değinecek olursak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gıda sektörü aşı programına dahil edildi açıklamasını yapmıştı. Aşılama gıda sektörünü genel anlamda sizce nasıl etkileyecek?
Çok olumlu etkileyecek. Çünkü insanlar sonuçta gerçi restoranların ve otellerin hani fiziki şartları her şekilde buna uygun. Hani işte yüzde elli kapasiteyle çalışmayı önerdi bu kuruluşlar. Her şeyi önerdiler ama tabii hastalığın yayılma hızını engelleyebilmek için bunu yapmak zorunda kaldı e, bakanlığımız. E, bundan sonrası için bu aşılamayla birlikte tabii açılmaların daha da e, rahatlayacağını, gevşemelerin olacağını, e, ticaretin eskiye döneceğini düşünüyoruz. E, İnşallah farklı bir senaryoyla karşılaşmadan e, bu süreci atlatmış oluruz yaz sonu itibariyle tamamen.
Hı hı. Peki o zaman biraz da e, pandemi sonrasındaki süreçten devam edelim. E, pandemide birçok önlemler aldınız tabii ki e, restoranların da kapanmasıyla aktardınız, anlattınız. Peki pandemi sonrası için hedefleriniz ve yatırımlarınız ne yönde?
Evet. E, sonuçta bizim e, mevcutta bir toptan işimiz var ama perakende de esas yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Aslında tesis yatırımımız şu an için e, tamamlanmış durumda. E, biz tabii e-ticarette şuna önem veriyoruz. E, bizim için önemli olan lojistiğin, lojistiğin en iyi şekilde sağlanması. Soğuk zinciri bozmadan kendi araçlarımızdan e, soğuk e, teslimatları sağlamayı hedefliyoruz. E, bunun için de yatırımlarımızı yapıyoruz. Ağırlıklı şu ana kadar olan yatırımlarımızın hepsi filoya, lojistiğe dayalı yatırımlar oldu. Çünkü zaten tesisimiz vardı, ona göre personelimiz vardı. Tabii ilave personel istihdam e, takviyemiz oldu. Bunların eğitimleri oldu. E, dediğim gibi e, lojistiğe şu anda ağırlık veriyoruz ve e, sonuçta altı yedi ay kadar bir süre oldu biz e-ticarete başlayalı ama e, Türkiye'nin diğer illerinden de yoğun şekilde talep görmeye başladık. E, bununla ilgili yatırımlarımızı ilk bir sene içinde e, lojistik ve diğer illere sevkiyatla ilgili yatırımlar yapacağız.
E, şu anda bizim e, e-ticaretteki e, ciromuz toplam, toplam ciromuzun e, yüzde on beşi gibi. Bizim e, önümüzdeki yıl sonu hedefimiz bunu yüzde otuza çıkarmak. Önümüzdeki yıl hedefimiz de yüzde elliye çıkarmak. E, yatırımlarımızı ve istihdamımızı da buna göre sağlıyoruz. E, biz tabii bu süreçte hani ne kadar kapanmalar olsa da işsizlik artsa da biz tabii gıda sektöründe olduğumuz için ve yeni bir yatırım yatırıma ve iş modeline girdiğimiz için istihdam artışına da gittik. Ülke, ülkemize ve firmamıza elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz.
Madem e, istihdamla ilgili noktaya değindiniz, onu biraz daha konuşalım isterseniz. Pandemi sürecinde oldukça gündemdeydi istihdam, e, yaşanan kayıplar. Sektör pandemi sürecinde istihdam kaybı yaşadı mı ve daha sonrasında istihdamı arttırmak için ne gibi çalışmalar ve adımlar atıyorsunuz?
Sektörümüz genel olarak tabii e, e, istihdam kaybı yaşadı. E, tabii personel çıkarmak e, yasak olduğu için bu süreçte belki hani e, işten çıkarılma olmadı ama tabii e, yarı zamanlı çalışma gibi sistemlere dönüldü. E, biz şöyle, e, biz bu süreci şöyle geçirdik. Tabii biz parakende odaklı olduğumuz için bu süreçte e, ve bu parakende sektörü hareketli geçtiği için e, istihdamımızı arttırabildik. E, ama genel anlamda sadece restoranlara, otellere e, çalışan firmalarımızın çoğunda bu e, sıkıntılı süreç yaşandı açıkçası. Ama bundan sonrası için sonuçta gıda sektörü her zaman hareketli olan bir sektör. E, gıda sektöründe istihdam azalması genelde e, pek yaşanmıyor ama e, burada bizim sektörümüzün en büyük sıkıntısı kalifiye eleman sıkıntısı. E, biz gerçekten e, yetişmiş usta, e, kalifiye eleman sıkıntısı açıkçası yaşıyoruz. Çünkü yeni gelen jenerasyonda bu mesleğe eğilen, hani ustalıkta, kalfalıkta bu süreçleri yaşayan pek eleman bulunmuyor açıkçası. E, o yüzden hani bunun sıkıntısını yaşıyoruz. İnşallah e, biz şimdi e, sektör olarak e, sivil toplum kuruluşlarına da üyeyiz. Sektörümüze bağlı sivil toplum kuruluşlarına. Burada da işte çeşitli eğitim kurumlarının açılmasını, e, sektörümüz için personel istihdam edilmesi için personel yetiştirilmesini, eğitimler verilmesini öngörecek e, görüşmeler ve oluşumlar yaratmaya çalışıyoruz. E, bununla ilgili inşallah da önümüzdeki dönemlerde e, sonuçlar elde edeceğiz. Önemli olan sektörlere eleman yetiştirebilmek. Gerçekten şu anda e, en büyük sıkıntı kalifiye eleman bulmakta.
Peki e, o zaman kalifiye eleman bulma noktasına özellikle bir parantez açmak gerekirse çözüm yolu olarak neler söylersiniz? Kalifiye eleman yetiştirilmesi ve bulunması noktasında.
Yani bu eğitimin bence çıraklık ve kalfalık okullarının olması gerekiyor. Ee, sonuçta dört artı dört artı dört eğitim sisteminden sonra genelde insanlar üniversiteye e, hazırlanıyorlar. Ama e, üniversite okumayıp liseyi veya ortaokulu bıraktıktan sonra e, yetiştirilecek elemanlar için bir eğitim kurumları, eğitim altyapısı oluşturmamız gerekiyor. Bu bir kurs olabilir, bir eğitim merkezi olabilir veyahut da e, İS, İSMEK gibi belediyelerin okulları olabilir. E, buralarda biz sektör temsilcileri olarak e, teorik ve pratik eğitimleri verebiliriz de aslında o e, yetimiz de var. E, bununla ilgili işte e, sürekli e, e, hükümetle ve e, bakanlıklarla iletişim halindeyiz. İnşallah bu sorunları çözeceğiz. Bir müfredat hazırlandı. Müfredat hazırlayıp hani bunu uygulamaya sokacak sadece altyapı gerekiyor açıkçası. Eğitmenimiz de var, bizler de varız. Ee, insanları istihdam edecek firmalarımız da var. Bugün bir meslek lisesi veyahut da bir bu kurslardan mezun olacak veya bu, bu kurslara devam eden kişileri biz seve seve iş yerlerimize çalıştırıp yetiştiririz. Yeter ki e, bu istihdamı sağlayacak insanları bulabilelim ve altyapıyı oluşturabilelim.
Hı hı. Eee, şimdi özellikle kasap ürünlerinde doğallık, ürünün nereden geldiği ve sahip olunan kalite belgeleri de çok etkili ve önemli değil mi? Eee, bu konuda neler söylemek lazım? Nasıl değerlendirirsiniz?
Valla e, et sektörü is, suistimale çok açık bir sektör. E, ürün kalitesi ve ürünün doğallığı e, anlamında. Ben bakanlığımızın e, bu tağşiş ve e, taklit ürünleri e, deşifre etmesi e, çok başarılı bir çalışma olarak buluyorum bunu. En azından sektörün e, biraz daha düzene girmesini sağlıyor. Bu et ürünleri, et mamullerindeki karışımların kalkmaları, kalkması, kaldırılması, bunların sıkı takibi, e, sıkı cezalar verilmesi, bunlar sektörümüzün, et sektörümüzü belli bir seviyeye getirdi açıkçası. E, bu konuda ben bakanlığımızı kutluyorum. E, İnşallah hiç aralık vermeden bu sıkı denetimler devam eder. E, onun haricinde sonuçta e, et sektöründe genelde sıkıntı yaratan kısmı mamul kısmı. Mamul kısmında firmaların iyi denetlenmesi gerekiyor. Bunu şu ana kadar son beş senede özellikle bakanlığımız başardı. Ee, onun haricinde ben tüketicilere şunu söylemek istiyorum. Bir ürünün, e, bu dana veya kuzu için hepsi için geçerli. E, ürünün kalite anlamında fiyatı ya üç lira fark eder ya beş lira fark eder, ya üç lira beş lira pahalıdır ya üç lira beş lira ucuzdur. E, reyonlarda, fiyatlarda, e, zincir mağazalar olsun, kasaplar olsun, her ne olursa olsun on beş lira, yirmi lira, otuz lira fiyat farkları görüyorlarsa buna mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bunda mutlaka bir şey vardır. Yani bir fiyat, bir ürünün fiyatı üç aşağı beş yukarı aynıdır. Irkından, kalitesinden kaynaklı üç lira, beş lira fark eder ama yirmi beş otuz liralık farklar varsa orada bir durup düşünmek gerekiyor. Ee, burada tabii sadece işi bakanlığa da bırakmamak gerekiyor. Tüketicinin kendisinin de denetçi olması gerekiyor. Tüketici kendi kendine denetleyecek. Tüketici sorgulayacak. En önemlisi bu. Tüketici sorgularsa e, bu Alo yüz yetmiş dört diye e, Tarım Bakanlığı'nın bir gıda hattı var. Şikayetlerini buraya dile getirebilir. Çünkü bu çok suistimale açık bir sektör. E, tüketicinin bu konuda bilinçli hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki en çok aslında halkın da sorduğu sorulardan bir tanesi kırmızı ette hormon ve ilaç kalıntısı var mıdır? Siz de az önce belirttiniz, istismara çok açık bir sektör dediniz. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor o zaman?
E, tüketici alırken bir kere taze et almaya özen göstersin. Etin rengi parlak olmalı. Gerçi şimdi mesela ambalajlamalarda falan bazı hileler oluyor. Gıda boyaları katılıyor. Etin rengini pembe görüyorsunuz ama e, et halbuki yani çok kaliteli bir et değil. E, tüketici e, taze olarak ürünü tüketmeyi kesinlikle e, öneriyorum. E, etin parlak olması, renkli olması, kokusunun olmaması, güzel, yani etin kendine has bir kokusu ve rengi vardır. E, bunun olması gerekiyor. Bir de alışveriş yaptıkları firmaların mutlaka referanslarına baksınlar, özgeçmişlerine baksınlar. Zaten kasaptan aldığı zaman gözünün önünde alıyor. E, her türlü e, şekilde görüyor ürünü, seçerek alıyor, bakıyor. E, ama bizim gibi e-ticaret firmalarından aldıkları zaman da mutlaka firmaların e, internet sitelerini ziyaret etsinler. Mutlaka baksınlar sitelere, incelesinler, firmanın referanslarına baksınlar, özgeçmişlerine baksınlar, hangi yöreden mal aldığına baksınlar. Bunlar çok önemli detaylar. Bunlar çünkü firmanın, bir firma hani elli sene, altmış sene aynı şekilde aynı kalitede yirmi sene, otuz sene her neyse ürün satıyorsa e, bu onun belli bir kalitede ürün sattığını, zaten belli bir seviyede bir firma olduğunu gösteren bir faktördür. Mutlaka tüketici bunlara dikkat etmeli.
Hı hı. Peki renk, e, et kalitesini belirleyici bir faktör müdür?
Belirli, yani şöyle eti e, siz herhangi bir ambalajın içinde görmüyorsanız evet belirleyici bir faktördür. Yani etin pembe olması, parlak olması, hafif yağlı olması onun besisini güzel almış, genç bir e, hayvan olduğunu gösterir. E, bunlar tabii ki önemli.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Önümüzde de e, Kurban Bayramı gibi bir süreç var. Et satışlarındaki durum nasıl olacaktır?
Et satışında kurban ertesinde mutlaka bir e, kasap ayağında söylüyorum, parakendede yani e, mutlaka bir azalma oluyor. E, ama restoranlarda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Restoranların satışları aynı şekilde, aynı tempoda devam ediyor. Kasaplarda da ne oluyor? İnsanlar e, e, kurban etini kestirdiği zaman bir bölümünü tabii kendine alıyor. En az bir ay, iki ay e, kendisi kurban etiyle idare ediyor tüketiciler. O yüzden parakendede biraz yavaşlama oluyor açıkçası. Bu her sene böyledir. E, ama e, dediğim gibi restoranlarda insanlar yine restoranına gidiyor, yine e, tüketime devam ediyor. Bir de özellikle Kurban Bayramı birkaç senedir yaz dönemine denk geldiği için turizm bölgelerinde hareketlilik devam ediyor tüketime dayalı. O yönden sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, Kurban Bayramı e, gibi bir süreç var önümüzde dedik. Peki kırmızı et nasıl muhafaza edilir?
Kırmızı et nasıl muhafaza edilir? Kırmızı eti e, eğer hemen tüketecekse tüketiciler maksimum kullanma süresi dört gündür, sıfır artı dört derecede. Daha uzun süreli eğer e, kullanım düşünülüyorsa vakumlanarak şoka konması daha uygun olur. E, hava almadan şoka konması e, daha uzun süre dayanmasına neden olur. Şokta da zaten bir sene kadar kalabilir ama bir seneden sonra besin değerlerinde azalma olur. E, tüketiciler en önemli şey, en büyük yaptığımız hata da şoktan indirdikten sonra ürünü normal mutfakta çözdürüyoruz. Hayır, aslında bir gün önceden kullanmadan bir gün önce sıfır artı dört dolapta e, bir miktar çözdürüp kullanmadan bir saat önce dışarı almamız gerekiyor. En büyük hatayı burada yapıyoruz. Çünkü şoktan direkt normal oda sıcaklığını aldığınız zaman bakteri üremesine neden oluyor. Tüketicilerin buna da dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir de kurban eti için özellikle söyleyeyim. Kurban eti taze olduğu için e, hemen dolaba girdiği zaman bozulma yaratır. İlk önce e, serin bir yerde açıkta muhafaza edilip birkaç saat sonra dolaba konması etin bozulmasını önler. Sıcak eti hemen dolaba koyduğunuz zaman da bozulma yaşanır. Tüketicilerin mutlaka buna dikkat etmesi gerekiyor. Bir de poşetin içinde tutmamak gerekiyor. Bir leğen veya kabın içinde, bir tencerenin içinde açık havada, serin havada biraz durdurup ondan sonra, yani gölgede biraz bekletip ondan sonra birkaç saat sonra dolaba koymak en doğru muhafaza şeklidir kurban eti için.
Hı hı. Peki biraz da e, yatırım planlarınızdan bahsedecek olursak yurt dışına yönelik yatırım çalışmalarınız var mı?
Şu an için yurt dışını düşünmüyoruz ama Türkiye genelinde diğer illere sevkiyat yapmayı düşünüyoruz. Bizim e, en önemli hedefimiz lojistik. Neden lojistik? Biz kaliteli ürün satıyoruz ve kaliteli hizmet etmek istiyoruz. O yüzden e, kendi araç filomuzdan biz bu hizmeti vermek istiyoruz. E, çünkü kargo firmaları gerçekten ciddi güzel çalışan kargo firmaları var ama bizimkisi soğuk zincir bir ürün olduğu için biz ürünü riske etmek istemiyoruz ve kendi eğitimli personelimizle, kendi araçlarımızla soğuk zinciri bozmadan sevk etmek istiyoruz. Onun için altyapı oluşturmaya uğraşıyoruz. Ee, şu an için yurt dışını düşünmüyoruz ama gelecek planlarımızda önümüzdeki iki yıl veya üç yıl içinde E, tabii Türkiye'deki hayvancılığın e, et üretiminin gelişimine göre de. Çünkü şu anda yetişen e, et bize ancak yetebiliyor ülkemize. Pek ihracat yapacak durum yok. E, o yüzden hani Türkiye'nin de şartlarının gidişatına göre ileride düşünebiliriz. Şu an için yok ama yurt dışı ihracat durumumuz.
Peki, Kanarya Et Grup Yönetim Kurulu Başkanı Burak Şahin, çok teşekkür ediyoruz Sanayi ve Ticaret programına katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Sanayi ve Ticaret programı bu haftada noktalıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Coşkun Özholding Sanayi ve Ticaret programını sundu.